Şırnak hakikaten e, bir spor şehri olma yolunda hızla ilerliyor. E, yüz dört sporcu toplamda katılmıştı. E, bu e, resmen e, evet on beş Temmuz e, münasebetiyle düzenlenen bir turnuvaydı ama bir Türkiye şampiyonasını e, anımsatan sanki öyle büyük bir organizasyonun şeyini verdi bize. E, özellikle oynandı. Artık bilardo'da da Şırnak e, iddialı, her türlü organizasyonda hazırız.
yirmi beş senedir bilardo oynuyorum. Bölge turnuvaları gidiyorum. Ama bu Şırnak'a ilk defa geldim. Çok güzel geçti turnuva. Güzel tarafı benim arkadaşım zaten. Malatya'dan ikimiz de aynı yerde oynuyoruz. Beraber final oynamamız çok güzel oldu. Buradan kendisini de tebrik ediyorum. Güzel maç çıkardık. Benim için çok güzel oldu.
Burada Şırnak'tayız. Şırnak'ta yapılan on beş Temmuz için Güneydoğu ve Doğu bölgesinin özel üç bant turnuvası yapılmakta. Biz buraya geldik organizasyon için. Çok güzel bir organizasyon. Şırnak gerçekten eski Şırnak değil, e, müthiş bir yer olmuş. Sporla ilgili ilişki bir şehir. Gerçekten bu turnuva çok başarılı geçti. E, ilk defa yapıldı.
Malatya olması bizi, bizi biraz üzdü. <laughs> En azından bizi de çok Şırnak'ı beklerdik. Neyse, daha iyisi olacak.